Tarih boyunca dünyanın en meşhur ticaret yollarına ev sahipliği yapan coğrafyamız, kıtaları birleştiren, uzakları yakın eden bir köprüydü. Türkiye, atalarından miras kalan bu birleştirici köprüyü son yirmi bir yıldır ulaştırma yüzyılına yakışır bir şekilde göklere taşıyor. Türkiye'nin ikinci, Avrupa'nın altıncı en yüksek yolcu trafiğine sahip İstanbul Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanı kapasitesini iki katına çıkaracak olan yeni pistine kavuşuyor. Dünyanın en büyüğü İstanbul Havalimanı ile birlikte Sabiha Gökçen Havalimanı gökyüzündeki bu kıymetli yolun kalbi haline geliyor. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın İleri Teknoloji Endüstri Parkı ve Havaalanı projesi kapsamında inşasına başlanan Sabiha Gökçen Havalimanı iki bin bir yılında açılmıştı. Projenin bir diğer ayağı da başta savunma sanayi olmak üzere havacılık, uzay, denizcilik, enerji gibi birçok alanda faaliyet gösteren Teknopark'ın kurulmasıydı. Bugün otuza yakın farklı havayolu şirketine ait yolcu ve kargo uçaklarıyla jetlerin göğe yükseldiği Sabiha Gökçen Havalimanı, uluslararası uçuşlar kadar İstanbul ve yakın çevresindeki iller için de tam yolcu sayısının ikinci pist açılışıyla birlikte yılda doksan milyona ulaşması hedefleniyor. Rotasından taviz vermeden yolculuğunu sürdürenler, istikbalin göklerde olduğunu bilen milletinden aldığı destekle Türkiye yüzyılında adını gökyüzüne altın harflerle yazdırmaya devam ediyor. Çalışanlar ve başaranlar kazanıyor. İstanbul Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanı ikinci pisti Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle hizmete açılıyor. Türkiye hızlanıyor.